Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yerel seçimlere ilişkin hazırlanan detaylı rapor 14 Mayıs'taki kritik toplantıda Başkan Erdoğan'a sunulacak. İl başkanlarıyla yapılacak bu toplantının ardından Erdoğan'ın değişim için harekete geçeceği konuşuluyor. Erdoğan, 14 Mayıs'ta ise il başkanlarıyla buluşacak. Detaylı bir seçim analizinin yapılmasının öngörüldüğü toplantıda, Erdoğan'ın değişime yönelik dikkat çekici mesajlar vermesi bekleniyor. İl başkanları oy kaybına yönelik hazırladıkları raporları ve saha araştırmalarını Erdoğan'a sunacak. Toplantıda il başkanları neden oy kaybı yaşandığına yönelik kendi görüşlerini de belirtecek. Erdoğan il başkanları toplantısından bir hafta sonra ise 22 Mayıs'ta MKYK'yı toplayacak. Toplantıda kongre sürecinin netlik kazanması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yandan da diplomasi trafiğini devam ettirecek. Hem birçok yabancı lideri Türkiye'de ağırlayacak, hem de yurt dışı programlarına iştirak edecek. Erdoğan Cuma ve Cumartesi günü Afrika ülkesi. Mayıs ayı içerisinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ve Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis Türkiye'ye gelecek. Rus lider Putin ile tahıl koridoru ve Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesi gündemde olacak. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile ikili ilişkiler ve Filistin meselesi masaya yatırılacak. Yunan Başbakan Mitsotakis ile ise Türk-Yunan yakınlaşması, Ege'de sakinlik, yasa dışı göç ve vize serbesti konusu gündeme gelecek.